MasterChef'in sevilen isimlerinden olan Mert Çamlıbel bakın aslında kimdir? Aslen nereli? Kaç yaşında? Hangi işlerde çalıştı? Eğitim durumu ne? Nişanlısı Gizem Nur hakkında bilgiler. MasterChef'te hiçbir yerde olmayan Mert'le ilgili işte o bilgilerin tamamı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Mert'i seviyor musun? Ve sence bu sezon şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu sezonun en sempatik isimlerinden birisi de Mert. Seveni olduğu kadar aslında sevmeyeni de var. Lakin MasterChef'te şu an aktif yarışan yarışmacılar içerisinde maalesef ki Instagram'da en az takipçisi olan o. Sosyal medyada çok fazla insanlar onu takip etmeyi tercih etmiyor. Mert Çamlıbel 26 yaşında. Kumburgaz'da bir aşçılık okulunda okudu. Ve bildiğimiz gibi okuduğu dönemde eski yarışmacılardan olan Emre ile birlikte güzel bir serüvenleri var. Lakin ondan sonra Mert Flying Chef yani uçan şeflik yapmaya başladı. Uçaklarda hem özel misafirlere hem de kaptanlara özel yemek hazırladı. Lakin ondan sonra İstanbul'da çok seçkin ve ünlü restoranlarda çalıştı. Nişanlısı ve eşinin baskısıyla birlikte MasterChef'e başvurdu ve en azından şu an için gerçekten başarılı bir şekilde ilerliyor. Bildiğimiz gibi MasterChef ilk başta çekimler yapıldıktan sonra bir yaz tatili verildi. Bu yaz tatilinde Mert ve sevgilisi olan Gizem Nur nişanlanarak dünya evine girmeye aday oldular. Buradan bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Mert şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.